Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri ve sevgili öğrenciler.
Cümle şerrin defi için, tüm hayırların fethi için.
Şu an şehit öğretmenimizin dönemin kaymakamının da yardımlarıyla oluşturduğu, azmiyle, gururla oluşturduğu müzik sınıfındayız. Şehit öğretmenimiz iki bin on altı yılında ilçemize atanmış, yaklaşık yedi aylık bir süreç içerisinde eğitim azmiyle, sevinciyle, mutluluğuyla, neşesiyle etrafına ışık olmuş ve azmiyle de bu yedi aylık süreçte bu sınıfı oluşturmuştu. Öğretmenler için en önemli günde, karne gününde maalesef, e, öğretmenimiz bölücü terör örgütü tarafından şehit edildi. Tam da öğrencilerin en sevinçli, en mutlu gününde. O günden bugüne her sene hem şehit edildiği yerde hem de içinde bulunduğumuz bu sınıfta öğretmenimizi onun sevdiği, onun okuduğu türkülerle anıyoruz. Aybüke öğretmenimizin okuduğu türküler, şarkılar bugün memleketin dağlarında, ovalarında, petrol kuyularında, kütüphanelerinde, caddelerinde, sokaklarında okunmaya devam ediyor. Onu her sene anmaya devam edeceğiz. Şehitlerimiz bizim için ölümsüzdür. Vatanı, milleti ve devleti temsil eder. Onun bu temsiliyeti öğretmenlerinin nezdinde, öğrencilerin nezdinde devam edecektir. İçinde bıraktığı bu sınıf, içinde bıraktığı bu okul bizlere emanettir. Aynı şekilde öğretmen arkadaşları ve öğrencileri de bizlere emanettir. İnşallah oluşturduğu bu sınıftan binlerce Aybüke yetişecektir.
Uzman Çavuş Zekeriya Sol.
Henüz daha birkaç aylık öğretmen olan Şenay Aybüke Yalçın okulda öğrencilerine karneyi dağıttıktan sonra evine giderken dönemin belediye başkanını, Kozluk Belediye Başkanı'nı hedef alan teröristlerin hain saldırısında bulunduğu araca isabet